Doğa hepimizin, göcek hepimizin ve başka bir tane daha göcek yok. Şu anki gündem konumuz Osmanağa Koyu'nun e, özelleştirilmesi, kiraya verilmesi e, ve biz göcek halkı olarak bunu istemiyoruz. Burası halkın, halk kullanımına açık ve şu anda şöyle bir şey var. Yıllar önce Göcek'te yaşayan insanların anlattığı şeylerden diyorum ki keşke yıllar önce Göcek'te yaşayabilseydim. E, çünkü şu an Göcek'te denize girebilecek, hatta denizi seyredebilecek en ufak bir alanımız maalesef bizim kalmadı. Her yer tekne, her yer marina, her yer özelleşmiş durumda. Benim üç yaşında bir bebeğim var. Ben bunu diyorsam benim bebeğimi bırakabileceğim Göcek'te hiçbir şey kalmayabilir. Ben kendim için değil, ben buraya gelebilecek herhangi bir insan için bunu istiyorum. Koylar halkındır, özelleştirilmemeli. Burada insanlar yeri geldiğinde pikniğini yapabilmeli, yeri geldiğinde çocuklarını oynatabilmeli, yeri geldiğinde denize girebilmeli. Ee, bizim derdimiz bu. Bu konu tamamen siyaset üstü, partiler üstü, insanlar üstü bir olay. Bu tamamen doğanın olayı. Biz doğayı korumakla yükümlüyüz. Ee, buradaki ağaçlar biliyorsunuzdur, sığla ağacı koruma altında bir tür. Ee, bu ağaçlara yuva yapan kuşlar, bu denizdeki canlı ekosistemi, bunların her birine zarar verebilecek her türlü oluşumun karşısındayız. Ee, doğayı korumak hepimizin görevi. O yüzden ben e, herkesi bu konuda bize destek olmaya davet ediyorum. Başta söylemem gereken şeyi sonda söyleyeceğim belki ama bunun için Change nokta org'da bir imza kampanyası başlattık. E, Change nokta org da bu konuda bize destek verdi ve bu haberi paylaştı. Lütfen herkesten ricam bu imzayı e, atarak bize destek olmaları. Yasal bir yükümlülüğü tabii ki yok bu imzanın ama bizim tüm Türkiye'de sesimizi duyurabilmemiz için böyle bir desteğe ihtiyacımız var. E, bunu izleyen, dinleyen herkesten rica ediyorum bizim sesimizi duyurmamıza, doğayı korumamıza lütfen yardım edin.